Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Görüşmede iç ve dış siyasete ilişkin konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ittifak ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Bahçeli'nin Türkmenbeyi Caddesi'ndeki evinde gerçekleşen görüşme saat 16.10'da başladı. Basına kapalı gerçekleşen görüşme bir saat sürdü. Her iki taraftan da bir açıklama yapılmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli ile son olarak 9 Kasım'da bir araya gelmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşme sonrası Türkmenistan'a hareket etti. Öncesinde açıklama yaptı. Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan düzenlemeye ilişkin konuştu, ay sonunu işaret etti.
EYT konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız ve 2023'e masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız.
Olası sınır ötesi operasyona ilişkin de konuştu Cumhurbaşkanı. Adres ve tarih verilmez dedi, 30 kilometre derinlik hedefimiz var diye konuştu.
Her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Bu işin adresi, bu işin tarihi verilmez. Hedefimiz özellikle sınırdan güneye malum bizim 30 kilometrelik derinlikte bir hedefimiz var. Pençe Kilit'te neyse attığımız adımlar, aynı şekilde Suriye'nin kuzeyinde zaman zaman topraklarımıza karşı yapılan saldırılara sessiz kalmamız da mümkün değil. Ve bunu da uyarıyoruz, hatırlatıyoruz.